Melisa nerede? Kaybolmuş. Ayakkabı burada, kendi yok. Ayakkabısı burada melisa, kendi yok. Melisa burada mısın melisa? Oo, köpek var. Melisa in in, köpek var melisa in. Oo, burada yok. Köpek var melisa, neredesin? İn aşağıya. O burada yok. İçinde mi? İçinde de yok. Melisa neredesin? Melisa yok. Önünde mi? Arabanın önünde de yok. Arabanın lambası yanıyor. Ayakkabı burada. Ayakkabı burada, kendisi yok. Melisa burada mısın? Poşetin altında. Hayır. Yok, burada da yok. Poşetin altında da yok. Önde de yok. Frenin orada da yok. Arkadaşlar melisa nerede? Arabanın içinde olması lazım. Ayakkabısı burada, kendi yok. Önde, ön. Oh, önde de yok. Önde kimse yok. Melisa yok arkadaşlar. Ne arka koltukta ne de ön koltukta, hiçbir yerde yok. Arkadaşlar sizce nerede? Melisa yok arkadaşlar, kaybolmuş.
Baba.
Baba, baba dedi. Melisa neredesin?
Buradayım.
Burada yoksun. Arabanın içinde mi?
Evet.
Arabanın içinde neredesin ama?
Arkaya bak.
Arka, arka koltuğa mı?
Hayır, onun arkasına.
Arka koltuk. Aa, bagaj. Aa, bagaj. Bagaja bakmadım. Bagaja bakmadık. Bagaja bakmadık. Hiç aklıma gelmedi bagaja bakmak. Melisa burada mı acaba? Aa, melisa buradaymış. Buradaymış. Sen ne yaptın dedenin arabasını?
Polis arabası arabası.
Polis arabası yapmış. Dedenin arabasını polis arabası yapmış. Dede görünce kızar. İn. Bütün polis malzemelerini koymuş.
Kızmaz ya.
Hayır, dede görünce kızar bize. İnmelisin. Hemen in. Neler koymuş ya? Bütün tabanca, top, tüfek her şeyi koymuş. Bombaları da koymuş. Hayır, in in.
Baba kapat kapat.
İniyor musun? İniyorsun değil mi? Aa, ne yapıyorsun? İn. Aa, kapıyı kapatıyor. Kapağını kapatıyor. Hayır, kapatma. Kapatma. Aa.
Sıcak.
Aa, kapatma. Tam bırakıyorum, bırakıyorum. Havaya uçarsın. Bırakırsam havaya uçarsın. Melisa dede geliyor. Melisa dede geliyor. Melisa deden geliyor.
Baba dede geliyor.
Dede geliyor. Ben sana demedim mi? Bu arabayı böyle gördüğü zaman sana ne diyecek? Sana da kızacak, bana da kızacak. İn. Tüm malzemeleri topla. Hadi çabuk. Malzemeleri topluyoruz. Topla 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 melisa. Çabuk çabuk geliyor, yere düştü. Dede görmeden kucakla hepsini götür, eve götür. Topluyor musun? Tamam hadi ben dedeyi oyalıyorum biraz, tamam mı? Oyalayacağım, lafa tutacağım onu, tamam mı? Sen topla hemen, ben geliyorum. Hadi bay bay. Sen topluyorsun burayı değil mi? Tamam hadi bay bay melisa, bay bay.
Polis nerede?
Mermim de biteceği zamanı buldu ya.
Git getir onu bana.
İskelet geliyor. Ne olur çalış ya. Çalışmıyor. Gaza da basıyorum. Hiç çalışmıyor ya. Hemen tamir etmeliyim. Ay iskelet geliyor. Nerede eksiği var bunun? Aa, bu açılmış. Hemen binmem lazım. İskelet geliyor. Çalıştı. İskelet. Çekil önümden hemen. Sen şimdi görürsün. Şimdi sen görürsün. Öldüm mü acaba ya? Dokunsam mı acaba ya? Bir çubuk lazım bana. Heh, bu iyi. Aa! Nereye gitti bu ya? Neyse boş ver ya. Şunu da atayım.